Sizler böylesine zor ve önemli bir eğitim sürecinden geçerken evlatlarınızdan desteklerinizi esirgemediniz ve fakültemizi ailesine emanet ettiniz. Bizim için de aslında belki 20 yıllık eğitim hayatınızdan farklı olarak 1,5 yıl boyunca birçoğunuzun evine misafir olduk. Dolayısıyla bu zorlu süreçte aslında hep birlikteydik. Sevgili gençler, 4 yıllık örgün eğitiminiz süresince eşine az rastlanır şekilde büyük olaylara maruz kaldınız. Covid-19 pandemisi, ardından hepimizi derinden etkileyen büyük deprem felaketi derken eğitim hayatınızın büyük bir kısmını uzaktan eğitimde geçirdiniz. Bir taraftan kendi eğitim öğretim olanaklarınızı güçlendirmeye çalışırken diğer taraftan mimarlık ve planlama mesleğinin insanlık adına ne kadar önemli sorumluluklar taşıdığına tanık oldunuz. Bu süreçte yaşadığınız zorlu koşullar belki de sizleri akranlarınızdan çok daha dirençli hale getirdi. Bunu özellikle mesleğe atıldığınızda daha iyi anlayacaksınız. Yaşadığımız çevreyi, kentleri ve doğayı şekillendirirken taşıdığımız mesleki sorumluluklarla ve etik değerlerle yüzleştiniz her seferinde. Özellikle 6 Şubat tarihinde yaşadığımız büyük depremler, bilimden, teknikten ve mesleki ahlaktan uzaklaştıkça tabii olayların nasıl bir insanlık felakete dönüşebileceğini gösterdi hepimize. Meslek alanımızla doğrudan ilişkili tartışmaları da pek tabii ki kamuoyunun merkezine taşıdı ki bu da zaten oldukça olağan bir durumdu. Sadece tabii afetler değil, yakın zamanda bizi bekleyen ve koşulları giderek ağırlaşan iklim ve su krizi, kentsel gıdaya erişim, adil ve insani barınma hakkı, kentsel ve kırsal yoksulluk gibi daha birçok karmaşık sorunlara hep birlikte çözüm bulmamız gereken bu süreçte insanlığın karşılaştığı her krizden ancak aklın ve bilimin işaret ettiği yönde ilerlendiği takdirde çıkılabileceğini de deneyimlemiş oldunuz bu süreçte. Bizim açımızdan hocalar için üniversite eğitiminin en önemli ilkesi öğrenmeyi öğretmektir. Bu kapsamda Mersin Üniversitesi Mimarlık Fakültesi ailesi olarak sizlere her zaman karşılaştığınız zorluklar ve karmaşık problemlere karşı mesleki bilginiz ve yaratıcılığınızı kullanarak, akılcı ve sorgulayıcı düşünerek üstesinden gelme becerisi geliştirmeniz konusunda telkin verdik.
Kentlerimizin, konutlarımızın depremlere karşı ne kadar dayanıksız olduğuna üzülerek tanık olduk.
Aslında bunu zaten biliyorduk, hatta 24 yıl önce sizler gibi öğrenciyken bunu biz de yaşayarak görmüştük. Sonuçta hepimiz aynı soruyu sorduk. Kentlerimiz, binalarımız neden şehirciliğin ve mimarlığın evrensel ilkelerine göre inşa edilmedi? Aslında bu zor soru mesleklerimizin hayati önemine ve taşıdığı büyük sorumluluğa işaret ediyor. Güvenli, yaşanabilir, insancıl kentler kurmak, doğal ve kültürel varlıkları korumak, tarım alanlarını sürdürmek, sosyal ve teknik altyapıyı geliştirmek, derslerde tartıştığımız tüm bu konuların temelinde yatan ortak ilke kamu yararının savunulmasıdır. Meslek hayatınızda bu önemli sorumlulukla karşı karşıya kaldığınızda okulda edindiğiniz tüm birikime ihtiyacınız olacak. Bunlar yetmeyecek, kendinizi sürekli geliştirmeniz gerekecek. Umarım ki bu süreçte merak duygunuzu her zaman korursunuz. Umarım soru sormak, sorgulamak, görünenin ardına bakmak, planlama eğitiminin sunduğu bilimsel ve bütüncül bakış açısını geliştirmek ve bu yönde okuma, öğrenme çabanızı sürdürmek için gereken heyecanı hep korursunuz.
Sevgili öğrencilerimiz, 4 veya 5 yıl önce adım attığınız Mersin Üniversitesi Mimarlık Bölümünden artık mimar olarak mimarlık mesleğini icra etme hakkı ile buradan ayrılıyorsunuz. Hepinizin deneyimlediği gibi mimarlık eğitiminin zor ve meşakkatli bir süreci vardır. Uykusuz geceler, anlaşılmayan kritikler, bitmeyen jüriler, yetişmeyen çizimler ve maketler. Sizler bu zorlu eğitim sürecini Covid pandemisi ve 6 Şubat depremleriyle birlikte çok daha zorlu koşullarda başarı ile tamamladınız. Hepinizi gönülden tebrik ediyorum. Burada bulunduğunuz süreçte Mersin Üniversitesi'nin mevcut koşulları içerisinde eğitim elemanlarımızın özverili çalışmaları ve idari personelimizin katkılarıyla yapabileceğimizin en iyisini sizlere vermeye çalıştık. Sizin eğitim döneminize rast gelen küresel ölçekteki salgın hastalık ve son dönemde yaşadığımız deprem gibi felaketler, ayrıca küresel ve ülkesel ölçekteki sıkıntılar toplumun her kesimini etkilediği gibi mimarlık mesleğini ve uygulama alanını da oldukça fazla etkiledi.
Sizler mezun olduğunuz bugünden itibaren eğitim hayatınızdaki zorluklardan daha ciddi, daha başka zorluklarla mücadele etmek zorunda olacaksınız. Değişen dünya düzeni, teknolojideki hızlı değişmeler, mimarlık gibi dünyanın en eski üç mesleğinden olan mesleğimizin de hızla değişmesine ve yenilenmesine neden olmaktadır. Burada mimarlık mesleğinin temellerini aldınız. Artık hayat boyu eğitim anlayışıyla mesleğinizi mezun olduğunuz bugünden itibaren yine ve yeniden öğrenmeye devam edeceksiniz.
Bu bölümde yaşadıklarımızı bizden sonra en iyi ailelerimiz bilir. Çünkü bizler online eğitimin ve eğitimde teknolojiyi kullananların üzücü ve yıkıcı sebeplerden dolayı olsa da bir anlamda öncüleri olduk. Bu yüzden aramızda bulunan, zorlu gecelerde yanımda olan annem Fatma İpek'e ve pes etmemeyi öğreten babam Ahmet Özdemir'e sonsuz teşekkür ederim. 6 Şubat 2023'ten bu yana süregelen depremlere tanıklık eden yeni mezun mimarlar olarak yaşanan acıları unutmadığımızın, unutmayacağımızın ve mesleğimizi bu hassasiyetle yerine getireceğimizin sözünü veriyor, hepimize başsağlığı diliyorum.
Sayın Dekanım, Mimarlık Fakültesi'nin değerli öğretim elemanları, öğrenci arkadaşlarımın saygıdeğer aileleri ve sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sözlerimi sonsuz nimetleri için Allah'a şükrederek başlamak istiyorum. Bugün bu sahnede Mersin Üniversitesi Mimarlık Fakültesi 2023 yılı mezunları temsilen bulunmaktan büyük bir mutluluk duymaktayım. Mimarlık Fakültesi 2023 mezunları olarak geçen 4 yıl boyunca bölümlerimizi başarıyla tamamlayabilmek için büyük mücadeleler verdik. Bugün bütün çabalarımızın karşılığını büyük bir gururla alıyoruz. Eğitim hayatım boyunca disiplinli olup azimli çalışarak her şeyi başarabileceğime inandım.